Son kez bak. Hadi. Son kez bak gözlerime. Bir daha göremeyeceksin. Sana böyle hayran hayran bakmaya doyamayan gözlerimi. Bir boşluğa düşeceksin. Uzun ve kapkaranlık bir tünele gireceksin. Her vakitte ışıl ışıl gözlerimi arayacak gözlerin. Sevgi kalpte doğsa da gözlerden akar bir nehir gibi gönül. Deltalarına umuttur insanı hayata bağlayan. Umut yaşarsa yaşar insan. Gözlerimdeki o umudu göremeyeceksin. Bir daha çekiyorum gözlerimi vefasız gözlerinden. Ben artık yokum. Gözlerim de yok. Bize yaşattığın acılardan bittik, tükendik. Hayatın tatlarını, güzelim renklerini unuttuk. Yaşamaktan soğuduk. Verdiğin elemden, kederden, kurduğun tuzaklardan, ardı arkası kesilmeyen yalanlarından neydik, ne hale geldik. Gidiyoruz. Son kez bak gözlerime. Bir daha böyle aşık gözler göremeyeceksin. Bir daha kendini böyle değerli hissetmeyeceksin. Gözlerine destan yazan gözlerim için son bir kez daha bak. O vefasız gözlerin için böyle seven, hatta ölen bulamayacaksın. İşte o zaman anlayacaksın gözlerimin gözlerine kattığı değeri. Seni ne kadar sevdiğimizi. Taş yerinde ağırdır, sen bu gönülde. Gözlerin ise gözlerimde kıymetli. Başka hiçbir gönülde ve gözlerde bulamayacaksın bu değeri.
Herkesten beni soracaksın. Kapı kapı beni arayacaksın. Her köşe başına gözlerini bırakacaksın. Gece gündüz yollarımı bekleyeceksin. Bir daha görmek için dualar edeceksin. Gidiyorum şimdi. Hadi. Son kez bak gözlerime. Bir daha böyle kurban göremeyeceksin. Böyle aşkla bakan göremeyeceksin. Gözlerinin içinde kaybolan göremeyeceksin. Hadi, son kez bak gözlerime. Son kez sapla hançerini. Son kez ağlat gözlerimi. Gözlerimi alıp gidiyorum ben gözlerinden. Aslında bu sonu sen yazmıştın. Gözlerinle daha ilk günden. Hoşça kal. Hoşça kal.